Merhabalar arkadaşlar. on beşinci soru çözüm videomuzda beraberiz. Bu videomuzda da kareköklü sayılarla işlemlerle alakalı soruları çözüyorum. Yine Çalışkan Yayınları'nın tek sıra yaprak testlerini çözmüş olacağız. Şimdi ilk sorudan başlayalım arkadaşlar. İlk soruda bize ne demiş? Yandaki şekilde verilen duvarın üstüne ip yardımıyla çıkmak isteniyor. İp birinci durumdayken duvara çıkılamayacağı anlaşılıyor ve ikinci durumda görüldüğü gibi ipi beş eş parçaya ayıracak şekilde dört tane düğüm atılıyor. Atılan her düğüm ise ipin boyunu kök üç metre kısaltıyormuş. Tamam. İpin ikinci durumunda eş parçalarının her birinin uzunluğu iki metre. İkinci durumda şunu söylüyor arkadaşlar. Şu düğümler arasındaki uzaklığım ne kadar? iki metre diye söylüyor. Tamam. Bunlar iki metre. Birinci durumda ipin yerden yüksekliği dört metre. Şimdi birinci durumda bakıyorum. Bakın birinci durumda yerden yüksekliğim, yani şu kısmın dört metre olduğu söyleniyor. Buna göre arkadaşlar duvarın yerden yüksekliği ne kadar? Şimdi duvarın yerden yüksekliğini bulabilmem için arkadaşlar bir ipin boyunu yazmam gerekiyor. Doğru mudur? Bir ipimin boyu var. İpin boyu, biraz daha aşağıya yazayım hatta daha rahat görün. Şimdi bir ipin boyu diyeceğim arkadaşlar. Bir de yerden yüksekliğini üzerine eklemen lazım. <clears throat> İpin boyu artı yerden yükseklik. Tamam. Şimdi iki ipin boyunu nasıl bulacağım arkadaşlar? İpin boyunu şu şekilde buluyorum. Her düğüm arasında iki santimetre vardı. Bakın kaç tane var burada boşluğum? bir, iki, üç, dört, beş tane var. O zaman beş tane boşluk için beş çarpı iki santim geldi. Artı her düğüm ne kadar kısaltıyordu arkadaşlar? Kök üç metre kısaltıyordu. dört tane düğüm olduğu için dört kök üç dedim. Bu bana artık ipin boyunu verdi. E bir de bunun yerden yüksekliği vardı. dört metreydi. Üzerine dörde ekledim. Bu bana neyin boyunu verecek arkadaşlar? Duvarın boyunu verecek. Topladığımız zaman ne yaptı? beş çarpı ikiden on. Bir de burada dört var. on dört. on dört artı dört kök üç. Şöyle düşünün arkadaşlar. Eğer bu kök üç yerine ikiye alsaydım, bir ile iki aralığında çünkü burası. Eğer ikiye alsaydım şöyle olacaktı. on dört artı dört çarpı ikiden yirmi iki olacaktı. Ama orası dört değil. dörtten küçük olması lazım. O yüzden benim de yirmi ikiden bir tık küçük aralığı almam lazım. O da nedir arkadaşlar? yirmi ile yirmi bir, yani C şıkkı. Hemen diğer soruma geçiyorum. Yerden yüksekliği seksen santimetre olan şekil. Bak ne yapıyorum arkadaşlar, farkındaysanız soruları tek seferde okumuyoruz. Ne yapıyoruz? Parça parça bize verdiği bilgiyi yazıyoruz, ardından devam ediyoruz. Şekil birdeki salıncak bağlı olduğu direk etrafında beş tur dönünce yüksekliği kök yetmiş beş artıyormuş. Bakın beş tur kök yetmiş beş oluyormuş. E kök yetmiş beşi de ben yirmi beş çarpı üç diye yazabilirim. O halde ben beş turda ne kadar ilerliyorum arkadaşlar? beş kök üç ilerliyorum.
O zaman bak beş turda beş kök üç ise bir tur boyunca ne kadar ilerlemiş oldum ben? Kök üç ilerlemiş oldum. Bu cepte köşede dursun. Devam edelim. Diyor ki bu salıncak iki tur çevrilseydi. Bakın farkındaysanız tek seferde okumuyorum. Bu yeni nesil sorular zaten. Arkadaşlar sizler de mümkün mertebe tek seferde okumayın. Size verdikleri bilgileri yazın. Mesela bak ben ilerliyorum. Adım adım ilerliyorum. Verdiği tüm kademelerde işime yarayacak işlemleri yapıyorum. Sonra devam ediyorum. En azından soru bitince bu kadar işlemi tek seferme, seferde yapmak külfetinden de kurtulmuş oluyorum. Şimdi iki tur çevrilseydi diyor. Bir tur çevrildiğimde kök üç oluyor. Eğer ben bunu iki tur çevirirsem arkadaşlar iki kök üç oldu. E normalde başlarken de uzaklığım seksendi arkadaşlar. sekseni buraya yazdım. Şimdi bunu az önce yaklaşık ve tahmini bir değer bulmuştum. Şimdi net değerini bulmak istiyorum arkadaşlar. Daha önceki videolarımızda da bahsetmiştik. Biz kök üçün yaklaşık değerini ne olarak alıyorduk? Yaklaşık olarak. bir virgül yedi olarak alıyordum. Şimdi bir virgül yedi olarak almak istiyorum. Hem diğer yolda görmüş olursunuz. seksen artı iki çarpı bir virgül yedi. O da bir virgül yedi ile ikiyi çarpınca üç virgül dört yaptı. Topladığım zaman seksen üç virgül dört yaptı. Benim yerden yüksekliğim. seksen üç virgül dördün girdiği aralıkta hangisidir arkadaşlar? C şıkkıdır. Diğer sorumuza geçelim. Şimdi ne yapmış soruda? Başında işin hikaye olan kısmından bahsetmiş. Normal köklü sayılarla alakalı özelliklerimizi vermiş. Bizler zaten bunları biliyoruz. Diyor ki A karesinin ve B dikdörtgenlerinin alanları sırasıyla sekiz ve on iki desimetre. Ben şu kenarına A dedim A karesinin. Karenin alanını nasıl buluyordum? Bir kenarın karesi diyordum. Neye eşittir arkadaşlar? sekiz desimetreye. O halde A'yı bulabilmek için ne yapmalıyım? Her tarafı kök içerisine almalıyım. Bakın burayı da kök içerisine aldık. Burayı da kök içerisine aldık. E arkadaşlar sekiz nedir? dört çarpı ikidir. Güzel. dört dışarıya ne olarak çıktı? iki olarak çıktı. O halde A neye eşit oldu? A iki kök ikiye eşit oldu. A şu kısım iki kök ikiye eşit olursa bakın. B'yi dışarıya aldım. B'yi dışarıya alıyorum. Şurası iki kök iki. Burayı bilmiyorum, x olsun. iki kök iki ile x'in çarpımı neye eşit olacak arkadaşlar? B dikdörtgenin alanı da verilmiş. on altıya eşittir diyor. Bakınız şunlar sadeleşti. Burası sekiz kaldı mı? Bakın kök iki çarpı x. sekizi de kökün içerisine yollayacağım ben. Kökün içerisine yollayınca ne yapıyorduk? Karesini alarak yolluyorduk. sekizin karesi ne yaptı? altmış dört. Şimdi burası kök otuz iki olsaydı eğer kök otuz iki ile kök ikiyi çarpardım. Kök altmış dördü verirdi. Demek ki x'im kök otuz ikiye eşit. E, otuz iki de nedir? on altı çarpı ikiden dolayı ne yaptı? on altı dışarıya dört olarak çıktı. Demek şu x uzunluğunu da ne buldum arkadaşlar? dört kök iki.
Ben nereye x demiştim? Buraya x demiştim. Burası dört kök iki. Tamam, ben bu karenin şu c karesinin şu kenar ortak olduğu için bir tane kenarını buldum. dört kök iki. Alanını soruyor arkadaşlar. E, karenin alanını nasıl buluyorduk? Bir tane kenarın karesini alıyordum. dört kök ikinin karesini aldım. Bakın dördün karesi on altı. ikinin karesini kök ikinin karesini aldım iki. Çarptığım zaman cevabım otuz iki, yani C şıkkı olarak bulunur. Dördüncü sorumuzdan devam edelim arkadaşlar. Ne de diyor dördüncü sorumuza? Yukarıda verilen dikdörtgen şeklindeki eş karton parçalarının her birinin alanı yirmi dört santimetre kare. Bu dikdörtgen şeklindeki karton parçaları üst üste gelmeyecek ve aralarında boşluk kalmayacak şekilde birleştiriliyor ve kare bir şekil elde ediliyor. Arkadaşlar bu bir kare ise ben diyorum ki şunların kısa kenarları A dersem topladığımda kaç A oldu? üç A. Madem ki bu bir kare tüm kenarları eşit olacağı için bu kenarına da ne dedim arkadaşlar? üç A dedim. Oluşan şeklin köşegen uzunluğunu soruyor. Arkadaşlar köşegen uzunluğu neydi? Köşegen uzunluğu şuydu. Bakın bir tane şekil çizelim şöyle. Bir tane karemi normal çizdim. Şöyle epeyce büyük bir şekilde göstereceğim. Şöyle iki tane çapraz kenarlarını birleştirdiğimde bakın. Şunları birleştirdiğimde oluşan şekle, şu uzunluğa ben ne diyorum arkadaşlar? Köşegen uzunluğu diyorum. Şu uzunluğa köşegen uzunluğu diyorum. Şimdi ikizkenar dik üçgende buralara x'e x dersem köşegen uzunluğu olarak not edebilirsiniz arkadaşlar. Köşegen uzunluğu olarak not edebilirsiniz hatırlamayan arkadaşlar için. Burası bu dik kenarların kök iki katıdır. Yani x kök iki. O halde bulmam gereken şey ne? üç A. Köşegen uzunluğunu bulmak istiyorsam üç A'nın kök iki katını almam gerekiyor. O yüzden üç A'yı bulacağım. üç A'yı nasıl bulurum? Şimdi bize bir tanesinin alanını ne kadar olarak vermiş? yirmi dört santimetre. Biz kısa kenarına A demiştik. Uzun kenarına da üç A demiştik. Dikdörtgenin alanı bu iki tane kenarın çarpımına eşittir. Yani üç A çarpı A'ya eşittir. Onun da neye eşit olduğunu söylemiş zaten bize. üç A çarpı A'nın yirmi dört santimetreye eşit olduğu verilmiş. Bakınız şunlar sadeleşti. Şurada sekiz kaldı. A kare sekize eşitse her tarafı kök içerisine aldım. sekiz neye eşit arkadaşlar? dört çarpı ikiye eşit. Bu yüzden A neye eşit oldu? Bakın dört dışarıya iki olarak çıktı. A'mız neye eşit oldu? iki kök ikiye eşit oldu. Güzel. Bana ne lazımdı? üç A kök iki lazımdı. Yerine yazalım. üç çarpı iki kök iki çarpı kök iki diyorum. Arkadaşlar kök iki ile kök ikinin çarpımı ne yapar? iki çarpı iki çarpı üç. Çarptığım zaman da cevabım on iki olarak yani A şıkkı bulunmuş oluyor. Hemen bir diğer soruma devam ediyorum. Ne demiş? Yine böyle örüntülü mörüntülü uzunca bir soru.
Salih öğretmen öğrencilerine tam kare sayıların bir kenarının uzunluğu bir birim olan kare şeklindeki kartonlarla nasıl elde edileceğine dair aşağıdaki etkinlik kağıdını dağıtıyor. Yandaki örüntüde dördüncü adıma kadar verilen bir kenarının uzunluğu bir birim olan kare şeklindeki kartonları kullanarak kenar uzunlukları birim cinsinden tam sayı olan kare bir şekil oluşturuluyor. Bayağı böyle bir hikayeleştirmiş. Çözüm olarak da şöyle diyor. Toplam kullanılacak kare sayısı on altı tane. O yüzden bir kenarın uzunluğu dört birim olacak. on altı tane kullanıyorsam dörde böldüm. on altı bölü dörtten on altı tane, şey dört tane oldu dedik. Şimdi diyor ki en az, buna göre diyor. Bu örüntü en az kaçıncı adıma kadar devam ettirilirse elde edilecek farklı iki tane karenin toplamı yüz on yedi olur. Şöyle diyorum. Şimdi kenar uzunlukları bir birim olan kare için bir taneye ihtiyacım var. iki birim için ikinin karesinden dört tane. üç birim için üçün karesinden dokuz. on altı, yirmi beş. Yani tam kare ifadeleri alıyorum aslında. altmış, şey, otuz altı, altmış dört, seksen bir, yüz, yüz yirmi bir şeklinde devam ediyor. Doğru mudur? Bu şekilde tam kare ifadeleri alıyorum. Şimdi toplamları yüz on yedi olsun istiyorum. Toplamlarında yüz on yedide kaçıncı adımda varabiliyorum ona bakmam lazım. Şimdi rengi değiştireyim, daha rahat görmenizi istiyorum. Arkadaşlar şöyle düşünün. Şuraya geldiğimde bakın otuz altı ile yirmi beşi toplarsam hocam altmış bir veriyor. yüz on yediyi vermiyor. Şunları topladığımda en büyük iki taneyi bile toplarsam cevabım buradan ne oluyor? yüz oluyor. Yine yüz on yediyi verdi mi? Hayır, vermedi. Ama bakın seksen bire geldiğimde ki seksen bir dokuzun karesi olduğu için dokuzuncu adım olur. seksen bir ile ben otuz altı sayısını toplarsam seksen bir ile otuz altının toplamı neye eşit oluyor arkadaşlar? yüz on yediye. Ne diyor zaten bize? Farklı iki tane karenin alanları toplamı yüz on yedi olsun istiyor. E o halde otuz altı ile seksen bir arkadaşlar. Verdi mi toplamları yüz on yediyi? Verdi. E, seksen bir kaçıncı adımdaydı? dokuzuncu adımda. O zaman en az dokuzuncu adıma kadar devam etmem lazım. beş şık. Bu testle alakalı son soruma geçiyorum. Yukarıda daire şeklinde hedef tahtasına atış yapan bir okçunun yaptığı atış en dıştaki gri bölgeye isabet etmiştir. Okçunun atışının A noktasına uzaklığı kök x. Bunu boş ver. X bir tam sayı olmak üzere okçunun yaptığı atışın A noktasına olan uzaklığı en az kaç santimetre olabilir? Şunu söylemiş arkadaşlar. En dıştaki gri bölge dediği için şu C'den sonra herhangi bir bölgeye denk düşmüş. O zaman şöyle diyebilirim. A artı B'nin toplamından daha büyük bir bölgede. Yani kök yirmi yedi ile kök kırk sekizin toplamından daha büyük bir bölgede.
Kök yirmi yedi neydi? dokuz çarpı üçtü. kırk sekiz neydi arkadaşlar? on altı çarpı üçtü. Hocam dokuz dışarıya üç olarak çıktı. üç kök üç. on altı dışarıya dört olarak çıktı. dört kök üç. Topladığım zaman ne yaptı? yedi kök üç. Benim bulduğum uzunluğun yedi kök üçten büyük olması lazım. E, öğretmenim yedi kök üçte rengini değiştirerek göstermek istiyorum yine. yedi kök üçte arkadaşlar şu kökü içeriye attığım zaman karesini alarak yollamıyor muyduk? Karesini alarak yolladım. kırk dokuz çarpı üç. O da ne yapar? Kök yüz kırk yedi. Bulduğum sayının arkadaşlar kök yüz kırk yediden daha büyük olması lazım. Tamam. Daha büyük olan en küçük şıkkı arayacağım. Şimdi ikiyi içeriye yolladım arkadaşlar, dört. dört çarpı otuz yediden ne yaptı burası? yüz kırk sekiz. Evet, yüz kırk sekizden, yüz kırk sekiz yüz kırk yediden büyük olan en küçük sayıdır. O yüzden cevap A şıkkıdır. İsterseniz diğerlerini de deneyebilirsiniz. Burası dokuz çarpı on beşten yüz otuz beş gelir kök içerisinde. Bunu içeriye yolladığım zaman on altı çarpı on üçten iki yüz sekiz gelir kök içerisinde. Bunu içeriye yolladığım zaman arkadaşlar yirmi beş çarpı yediden kök içerisinde tabii bu yine ne geldi? Kök yüz yetmiş beş geldi. Tabii bunu zor, bunu yapmak zorunda değildiniz. En azını istediği için yüz kırk yediye en yakın sayı zaten yüz kırk sekiz olacağı için direkt cevap A şıkkı olarak gelecekti. Zaten yüz otuz beş daha küçük. Bunlar da yüz kırk sekizden epeyce büyük olduğu için zaten alamayacaktım. Doğru cevabımız A şıkkıdır arkadaşlar. Bu testin de burada sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.